Sonra anlatacağım. Hazreti İsa çarmıha gerildi mi diye bir soru var. Hazreti İsa çarmıha geril, gerilmedi. وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ. Kur'an açık söylüyor. Ee, İsa'yı öldürmediler, İsa'yı çarmıha da germediler. Ancak İsa'ya benzetildi. İsa'yı jurnallayan adam Hazreti İsa'ya benzetildi. Veya onu konuşacağız. Nasıl benzetildi, nasıl oldu biraz sonra söyleyeceğim. Ama çarmıha gerilen Hazreti İsa değil. Gerçi bazı kaynaklarda çarmıha gerildi İsa deniyor. Sonra yolda giderken Allah İsa'nın ruhunu kaldırdı diyor. <clears throat> Bedenini ve ruhunu kaldırdı. Hazreti İsa efendim çarmıhtayken baba, baba, baba beni kurtar. Böyle bir şeyin mümkün olması mümkün değil. Hiçbir peygamber Allah'a baba demez. Nasıl bir peygamber Allah'a baba diyecek? O zaman Allah'ın vasfı baba, evlat, kadın ve benzeri bir aileyle ifade edilir ki bu son derece sakat. İhlas suresi bunu çok şiddetle reddediyor. Kur'an-ı Kerim'in akidesini, akidesini, inanç sistemini İslam'ın özetleyen suredir. İhlas onu şiddetle reddediyor.